Evet arkadaşlar, Güray Teksin YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an Hauptbahnhof'tayız. Bu burası Hauptbahnhof, yani e, merkez, yani sentral e, Bahnhof oluyor. Burada gördüğünüz gibi okyanus var. Şaka şaka. Okyanus değil, görüyorsunuz böyle. Ufak ufak yapmacık su birikintisi, dere. Yani tabii şu ileride gördüğünüz şeylerden yol gidiyor. Gemiler falan geçiyor. Yani orada yok şey de şuradan şöyle geçiyorlar yani. Orada köprü falan var. Şimdi bayağıdır video atmıyorum biliyor musun? Zaten e, arkadaşlar çok saçma gelecek. İki seneden beri dört yüz kırk altı, kırk yedi. Yani daha hiç yükseliyor. dört yüz altmışa geliyor. Şu an mesela dört yüz elli yedi. Anladın? Onu çıkmıyor. Ben dedim bayağı bir hafta olunca video atmadık. Şöyle bir bak bakayım. Buradan beni izleyenlere hepsine selam olsun. Bugün günlerden cuma. Şöyle dedim ufak bir video çekeyim. Vlog. Arkadaşlar buranın bayağı beş yüz metrelikleri yok yok şaka. Buralar çok yakın da dibini görebilirsiniz de o ilerler oralar bayağı derin. Ne kadar bilmiyorum. Bazen yazıyor öyle dört buçuk beş metre falan diye. İşte burası Hauptbahnhof diyorlar. Böyle bir sürü e, Bahnhoflar var ban. Yani buradan Berlin içi, Berlin dışı, Berlin yurt içi, Berlin yurt dışı bütün e, şeyler gidiyor. Evet, demin mesela ben bununla geldim bakın. Şu an telefondan uzakta görünüyor ama normal baktığın zaman çok yakın yani. Evet, onunla geldim. Pardon. Evet. Burası Hauptbahnhof Ost, yani Berlin'in doğu tarafı oluyor. Bakın o yerde görebiliyor musunuz? Baca var orada. Fabrika var orada arkada. Artık ne fabrikasıysa. Burası biraz dışarı çıkıyor. Ha, demek ki geldiğim bak bu e, tram deniyor bunlara. S-Bahn'la gelmedim ben. Onunla da gelebilirim de. Bu daha iyi. Bir kere biniyorsun, burada iniyorsun. Hem vakit varken dedim şöyle bir size video çekeyim, atayım. Zaten kimse gelmiyor da. elliyi geçmiyor yani arkadaşlar.
elli yani izleme elliyi geçmiyor. Kommentara yani e, Türkçesi ne oluyor kommentara? Yorum aynen. E, yorumlarda en fazla üç tane beş tane. Mesela bakın şurada bir tane bir tane giden var. O mesela Polonya'ya gidiyor şu an. Tabii burada telefonun ekranından uzak görünüyor ama normal baktığın zaman insan gözüyle çok yakın görünüyor. Burada şeyler falan var. Martılar var. Ayrıca burada böyle konsolosluklar da var. Bakın o karşıda gördüğünüz e, şurada Ukrayna konsolosluğu var. Burası böyle farklı. Şurada martılar var bak. Martıları göstereyim. Bilmiyorum, buradan tam görebiliyor musunuz? Burada suyun dibini görebiliyorsun yani. Evet. Burada böyle basamak var. Buradan çıkıyorsun. Buraya geliyorsun böyle. Anlıyorsunuz. Evet. Orada kimileri hayvanları besliyor. Arkadaşlar yazın burası öyle bir oluyor ki şu park falan. Burası böyle çimlik. Yani burada böyle e, imkanı olmayan e, tatile çıkamayan amelere şey yani e, halk insan böyle gelir burada. Tamam mı? Çimlerin üstüne yatar. Buraya yatar. Buralara falan yatar. Yazın buralarda var ya. Gerçi hep burada içkiciler falan olur. Oralarda oturursunuz. Şu an burası zaten inşaat içinde. Şurası inşaat. Normalde buradan böyle yol geçiyor buradan. Ta oraya karşıdan geçebiliyorsun. Şimdi geçemiyorsun. Oradan yani şurası şu an inşaat. Evet şu dediğim bakın tren. Bu şu an şeyden geliyor. Polonya'dan geliyor. Polonya'da böyle trenler. Bakın şurada geçen, daha şimdi iyi gördüm. Burada turlar falan oluyor. Şöyle geçeyim dedim. Tamam. Burada böyle bak ördekler var. Martılar var. Var da var işte. Kuğular var. Onları besliyorsun. Burası restoran. Bu binalar yeni yapıldı. Bunlar çok pahalı. Buradaki bir ev kirası şu an benim şey ettiğim kadarıyla hani burada Kaltmiete yani soğuk ev kirası sıcak yani dedikleri zaman bin beş yüz ile iki bin beş yüz arası değişiyor oda farkına göre. Bir göz oda bile burada mesela yedi yüz euro. Düşünün yani. Neyse şöyle dedim size bir şey göstereyim. Ve yakında o e, Bu arkadaşlar buranın içinde size göstereceğim. Böyle nasıl bir yer, tamam mı? Orayı da görün yani. Orası kaç katlı ya? dört beş katlı burayı gördünüz. Buranın ta aşağısında, ta aşağısından şey falan var. Yani trenler geçiyor. Orayı da göstereceğim. Anlıyorsunuz. Görün diye yani. Çünkü bayağı yani burada merkezi gidişler var. Evet arkadaşlar, bir Berlin e, serverinde size eşlik ettiğim için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Saygılar herkese.